Hepinize selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz. Sizlere bir müjde vermek üzere canlı yayını başlattım. Refik Korkmaz eğitimlerinin ikinci modülünü alanlar, yani sadece bugüne kadar ikinci modülü aldınız ya da bugün bundan sonra sadece ikinci modülü almak isteyebilirsiniz. Sadece ikinci modülü alanlar ikinci modül eğitimini verebilir. Müjde bu. İkinci modülü alan herkes ikinci modülü verebilir. Geçen hafta verdiğimiz müjde neydi? Birinci modülü alan herkes birinci modül eğitimini verebilir. Bugüne kadar neydi peki? Birinci ve ikinci modülü alanlar birinci ve ikinci modül eğitimini verebilirdi. Geçen haftaki düzenlemeyle şunu yaptık. Sadece birinci modülü almışsa birinci modül eğitimini verebilirdi. Bugün aldığımız kararla sadece ikinci modülü alanlar ikinci modül eğitimini verebilir. Ne güzel. Bir günlük bir modül eğitim alıyorsunuz, eğitmen oluyorsunuz. İkinci modülü bugüne kadar alan pek çok arkadaşımız vardı. Onlar bugünden itibaren eğitmenlik hakkı kazandı. Haydi. Asistanım Emiş İspir'le temasa geçsin. Bugüne kadar ikinci modül eğitimi alanlar size Emiş İspir eğitmenlik sertifikası gönderecek. Ve daha önce birinci modülü alıp henüz eğitmenlik sertifikasını istemeyenler de Emiş Hanım'ı arasınlar. Hiçbir karşılık beklemeden Emiş Hanım hemen sizi hem birinci gruba dahil edecek hem de sertifikanızı gönderecek. Bugünün müjdesi ikinci modülü almış olanlar ve ikinci modülü alacaklar İkinci modül eğitimini verebilir. Hepinize selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz.